Ne arkadaşlar? Benim canım sıkılıyor. Keşke arkadaşım olsaydı.
Canın mı sıkılıyor?
Hı hı.
Neden?
Arkadaşım olsaydı.
Ee, bugün evde yalnızız. O zaman ne yapalım?
Hı.
Oyun oynayalım mı?
Oynadım.
Sen elinde bir şey mi saklıyorsun? Aa! O ne?
Ela.
Ela mı?
Hı hı.
Sen Zeynep Ela. O kim?
Evet. Ela.
Ela bizim kuklamız. Merhaba Ela, hoş geldin.
Benim nerede Ela? Hoş geldin. Ben iyiyim.
İyi misin?
İyi.
Konuşsun bakalım Ela kimmiş, nereden gelmiş?
Buradan geldi aşağıda.
Aşağıdan mı geldi?
Hı hı.
Ela bizim vantrolog kuklamız arkadaşlar. Arada bir biz onunla oyunlar oynuyoruz.
Evet.
Ben onun eğitimine gittim. Kaniye hocamdan çok güzel bir eğitim aldık ama ben çok çalışmadığım için henüz güzel konuşamıyorum kuklamla.
Arkadaşım. Arkadaş yok.
Arkadaş nereye gitti?
Hmm, oyun oynamayı.
Arkadaşım Ela, gelir misin?
Ne? Oyun oynuyorum ama.
Efendim, oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Beraber oynayalım mı Ela?
Oynayalım.
Merhaba. Ne oynayalım?
Hmm, saklambaç.
Aa, Ela sen de saklambaç oynamak istiyor musun?
Evet.
Aa, sesi gelmiyor ki, duyamıyorum.
Evet.
<laughs>
Hadi oynayalım.
Hadi oyun oynayalım.
Ama oynama.
Nasıl olacak?
Hmm, böyle kalkarken.
Hmm.
Kalkarken.
Saklambaç oynamayalım o zaman. Başka bir şey oynayalım.
Hey, ebe.
Şarkı söyleme oyunu.
Evet.
Acaba Zeynep Ela'dan mı başlasak? Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında. Sende sıra. Ela gel bakalım, Zeynep bize şarkı söyleyecek. Hadi bakalım, sıra sende.
Ey sen yalnız doda, yalnız ölmez isbabe, sede, acı kalsın keden. Yüzün gülünce güneş doğdu. Gözlerini keserim güneş bir yanda. İşte şirinli bülbül bülbül, gözlerinin kısırım güneş bir yanda. İşte seninle İşte burada Güçünün kısmı güne ta bir yanda.
Söylenmedi hiç.
Şey, sanırlık gözler benden önce çok saklıyım. Biliyorsun sen de ince ince yandım diye. Sana sözler benden önce
Gel bir sarayım.
geldim sayıldım. Aşkım olayım.
Aferin. Alkışlayalım. Harikaydı. Sıra Ela'da. Ela ne söyleyecek bize?
Portakal, portakal adam, portakal adam neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bitti.
Alkış. Zeynep Ela, çok güzel şarkı söyledin. Teşekkürler.
<laughs>
Sıra bende.
Tamam.
Ama ne söyleyeceğim bilmiyorum.
Portakal.
Portakal mı?
Evet.
Hangi portakal?
Portakal. Ceviz adam, portakal böyle. Bu.
Ceviz adam, şip şap şop.
Şi. Şip şap.
Burnu uzun,
Ay, şip şap şap.
kaşları keman, kıy kıy kıy.
Oh, oh. Şip şap şap.
Ama sen beni dinlemiyorsun.
<laughs>
Ben seni dinlemiştim.
Eee?
Şaka. Ben şaka yapmayı çok seviyorum.
Ana bunu kim yaptı?
Neyi kim yapmış?
Bunu.
Bilmiyorum ki.
Dinleme. Öğüteyim sana.
Ela'nın elbisesi dikkatimi çekti. Bakar mısınız çocuklar? Zeynep Ela, seninle Ela'nın elbisesi aynı.
Hı.
Aa, evet, aynı elbise. <laughs> Takım olduk. Çok güzel. Evet, ben de çok beğendim. Çok yakışmış.
Ağacında çok güzel. Şimdi çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ya bunu yapalım.
Tokam benim tokamın aynısı.
Hı.
Elbisem de aynı.
Hmm.
Sen elbiseni nereden aldın?
Hmm. Başta.
Nereden almıştık hatırlıyor musun?
İyice de.
Ama Zeynep o zaman çok küçüktü, hatırlamaz ki.
Bak.
Ben de Rize'den almıştım. Rize'yi çok özledim.
Bak.
Tekrar gidelim mi?
Bak.
Zeynoş.
Bak.
Geçmiş olsun.
Hayır bak.
Ne oldu?
Hadi tekrar gidelim içeriye.
Gidelim. Ama şimdi okul var, gidemeyiz.
Tamam.
Okullar kapanınca gidebiliriz. Zeynoş.
Hı.
O sepetin içinde ne var? Yoksa?
Şekerler.
Aa.
<laughs>
Ben de meyve topladı sandım.
Hadi bildin mi?
<laughs> İkram edebilirsin arkadaşına istiyorsan.
Ben şeker. Hangisi? Bu mu?
İstiyorsan arkadaşına ikram edebilirsin. <gasps> Teşekkür ederim. Bakayım.
Hangisi?
Wow, çok güzel. Zeynep Ela.
Hı.
Onlar ne?
Hmm, çikolatalar.
Hayır. Orada oyuncak gibi olan şeyler ne?
Bu mu?
Evet.
Hı?
Bakayım ne yazıyormuş. Wow. Ayder hatırası Serender. Çok güzel.
Yok vermiyor.
Afiyet olsun.
Hı.
Zeynoş, ben artık eve gitmek zorundayım.
Hı. Tamam.
Annem beni bekler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Hadi git. Evine.
Hoşça kal. Ben yine geleceğim.
Tamam. Hoşça kal.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hoşça kal arkadaşlar.
Ela'yı yolcu edelim gitsin evine. Yarın yine bekleriz Ela'cığım.
Bye.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Birinin evine giderken ne yapmalıyız?
Hı.
Annemizden babamızdan izin alıp gitmeliyiz, değil mi? Peki oraya gittiğimiz zaman ne yapmalıyız? Arkadaşımızla güzelce oyunlar oynamalıyız. Birlikte eğlenceli vakit geçirmeliyiz. Ve anne babamızın gelmemizi istediği saatte de eve geri dönmeliyiz, değil mi?
Bilmem.
Evet, öyle yapmalıyız. Şimdi Zeynoş küçük olduğu için benimle beraber gidiyor, benimle beraber geri geliyor.
<laughs>
Evet anneciğim, kurallara uyuyoruz.
Evet annem, kuralları oynuyoruz.
Peki arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.